Cıvıl cıvıl ha, rengarenk ev.
Evet.
Vallahi çok güzel. Birazdan oraya da bakarız ama önce dolaba bakalım.
Aynen.
Tahsin Şef'i neden çağırdınız?
Doğru bir soru.
Evet. Tahsin Bey'in enerjisinden faydalanmak istedim. Böyle güzel bir keyifli bir gün yaşamak istedik. Onun için Tahsin Bey'i bugün misafir ettim evime.
Teşekkür ederim.
<laughs>
O zaman biz dolabı açalım. Bir bakalım neler var.
Açalım.
Hem yemek yapalım hem enerjimizi paylaşalım.
Tamam.
Yani enerjisi yanında yemek de yapabiliyorum da kimse bunu fark etmiyor.
<laughs> Tamamdır.
Dolap dolu. Karpuz var. Zeytin var. Maydanozumuz, taze soğanımız var.
Tamam.
Nurhayat Hanım nereliymiş sordun mu?
Neresiniz?
Memleket Ardahan tabii.
Hayda. Kıymayı çıkartman normal çünkü ıspanak yemeğine bile kıyma koyan bir millet orası.
Tabii. Kesinlikle etçiyiz. Mantıyı çok güzel yaparım. Hıngelben mantısını yöremize ait.
Büyük olan.
Evet.
Böyle iğne gibi işlemeli.
Aynen böyle katlıya katlıya büküyorsunuz. Uç kısmı açık kalıyor. Tabii pişirince.
Mantı yapalım o zaman bugün.
Hadi bakalım, Nurhayat Hanım'ın mantısı mı daha iyi, senin mantın mı?
Hınkan, hıngalı herkes yapar.
Ha.
Büyük çünkü o katlaması kolay. Hı.
Hı hı.
Kayseri mantısı yapalım incik incik.
Tamam, yapalım.
Bir kaşığa kırk tane sığdırabilecek misin?
Eski tahta kaşık olsa Kayserili bir ev hanımıyla <laughs> orada öğrendim.
<laughs> kırk tane sığ.
Eski kaşık olsa sığardı.
<laughs> Eski kaşık olsaydı sığardı. <laughs> Kepçemiz sığmıyor.
Şimdiki kaşıklara ama yine küçük yaparız. Tamam gidiyorum, haklısın.
Yaparız. Elimizden geldiğince.
Dolap cırlıyor. Patlıcan kullanacağım. Bugün farklı bir salata yapacağım. Ev ödevi hazırladım kendime patlıcan bulursam diye. Fıstık da var.
Evet.
Tamam. Bir tane çok güzel közlü salata yapacağım ama gerçekten hiçbir yerde yok tarifi. Bakın hiçbir yerde yok. He ben bunu yaptıktan sonra yazarsalar o başka bir konu ama hiçbir yerde yok. O...
<laughs> Sorun yok.
Ama
Çektiniz.
İki dakikada dağıttın yine.
abla çıktı bu.
Tamam. Tamam.
He, oldu mu şimdi?
İstersen artık kendine bir buzdolabı al da nasıl kullanılacağını öğren.
Hayır.
Sustu.
Bir kontrol edin, kırmış olmasın.
Dolabımızı Tahsin Bey herhalde kırdı.
Yok. Yerinden çıkmıştı, taktım.
Kırılmadı mı? Yerine mi çıktı?
Bir kırılma sesi geldi.
Bir bakalım mı?
Siz bakın ama.
<laughs> Tamam.
Ben bakmadım.
Nurhayat Hanım tedbiri elden bırakmıyor ve dolabını kontrol ediyor.
Aa, kırılmış dolabımız.
Hayır ya.
Bakın camı çatlamış.
Orası öyle değil miydi?
Yo, değildi.
Öyleydi. <laughs> Değil miydi gerçekten?
Allah'tan önceden detay çekimi yapıyorum da.
Kurtardınız.
E canı sağ olsun. Canım alırız. iki tane, üç tane alırız.
Bilemiyorum.
Daha büyüğünü.
Tamam.
Hatta difrizin aşağıda olanını bile alırız.
Tamam. Alırız değil mi?
Evet alırız. Geldik mutsuzsun. Dolabını kırdım ve parçaladım burada zaten.
Bir de dolabımı kırdım, daha mutsuz oldum.
Daha da mutsuz oldun.
Ama mantıyı açınca herhalde çok keyifleniriz.
İnşallah.
Tamam.
Yani eğer bu dili mantı hamuru çözsek şey yapacaksa o zaman hamurla başlayalım güne.
<laughs> Çözecek. <laughs> Tamam.
Değil mi?
Hamurla başlayalım.
Tahini gördüm. Toz şekerin var, unun var.
Tamam. Toz şekerimiz var, unumuz var.
Biz hamurdan gidelim, ablayı başka türlü mutlu edemeyeceğiz.
Tamam.
Bir tane şöyle tahinli, annemin çok güzel bir tarifi vardır, örgü çörek.
Mis gibi. Hmm.
Onu yapalım burada.
Tamam.
Sonra mantı yapalım.
Tamam.
Bir de patlıcandan salata yapacağız, günü bitirdik yeter.
Günü bitirdik.
Çöreği tatlı niyetine yaparız, ne olacak? Tatlı gibi çayın yanında yenir zaten çörek.
Bu evde o kadar hamur açıyorsunuz. Bir yer sofranız.
Yer soframız tabii ki var.
Nerede? Bak yer sofrasına bak, mermer, des mermer desenli bak.
Yer sofrası olur mu?
Çok şık.
Bak.
<laughs> Eşim aldı bana.
Maşallah deyip buna da iyi davranın, kırılır mırılır.
Ya.
Vallahi Zumur her yere emek, baksana şuraya ya. Bu kadar el işçiliği, helal olsun vallahi şu. Bak mefruşat.
Mefruşat mı?
Bu ne?
O kanaviçe.
Bu kanaviçe.
O kanaviçe.
Bak ince ince ilmek ilmek.
Evet. Annelerimizin nakışları. Kurdale nakışı.
Bir şey söyleyeyim mi gerçekten? Peki o zaman bu derken bak burada da ne?
Evim rengarenk derken.
Aha.
Bakayım ben de göreyim.
Millet bunu boyayla fırçayla yapamıyor ya.
Evet.
Etamin işleme değil mi?
Etamin burada amaç da güneşin e, denizin üzerinde kırılma şekliydi.
Siz şu ışığın kırılmasını <laughs> kamerada yapamıyorsunuz da ablam neler yapmış burada, gördün mü Zumur?
Ya.
Sen de yemek yapamıyorsun.
Pardon. Nasıl çıktı bu elli beş bölüm?
Ben yapamıyorsam nasıl çıktı bu elli beş bölüm?
Sen bir tatilden sonra bir değiştin.
Bu tarafa gelsen, bu tarafa.
<gasps> Bu puf mu?
Evet.
Oturulmak için yapılan.
Oturul, hayır oturulmuyor.
He.
Öyle çayınızı kahvenizi alacaksınız, keyifli bir zaman geçireceksiniz.
Bunun üstüne çay kahve hiç koyulmaz.
Evet. Konulmaz ama böyle psikolojik yönde, yönünde mutlu olacaksınız yani ona bakınca.
Ablacığım sen buraya misafir... Ay oturamadım da. Sen buraya misafir geldi.
<laughs> Tamam.
Buna böyle kahveyi koydun.
Tamam.
Yemin oturma şekli. Ben ev sahibi olsam, bunu yapmış olsam şöyleyim ben.
Tamam. <laughs> Aynen.
Çek şu kahveni.
Ka- İçeceksin.
Hadi iç, çek sen iç hadi. En küçük bardakta.
Ben az önce yanlışlıkla oturdum. Sonra puftan özür diledim.
Cevap verdim peki Zuma?
Oturduğun yere bir bak dedi bana.
Bir ağız yok vallahi. Baksana her şeyi var. <laughs> Maşallah bak burada gemisi var. Çiçeği var.
Böceği var.
He maş.
Var da var.
Bu da aa, asıl emek bak.
<laughs>
Bu telle yapılmamış mı? Ben bunun videolarını izlemiştim.
O evet.
Çivilerin etrafını telle yaptınız değil mi bunu?
Tellerde, filografi.
Eskiden böyle kalemi koydun mu döndüre döndüre çizim yapmalı şeyler vardı.
O, o geometrik desenler. <laughs>
Nurhayat Hanım, kaç günde yaptınız bu işlemeyi?
Onu üç dört saat gibi bir saatim alıyor. Diğer tablolarım ama üç ayım alıyor.
Vallahi bugün burada da çok konuştuk. Emek de çok var. Biz gidelim yemek yapalım. Şu güneşte çünkü sürekli gidiyor geliyor.
Yapalım. Git gel oluyor. Tamam.
Bulutlu bugün hava değil mi?
Güneş bir görünüyor bir kayboluyor.
Evet evet. O yüzden ben de böyle ışıklı hiç parlamam.
Tamam.
O yüzden biz gidelim.
Yemeğe başlayalım o zaman. Hadi Tahsin Bey.
Aynen başlayalım.
Tamam.
Hamur yapacağız bugün. Çok işimiz var.
Evet.
Daha mayalanacak vesaire.
Tahsin Şefimle beraber bugün bayağı bir hareketli bir günümüz var. <laughs> Tamam.
Hamur duyunca nasıl hemen ya? Nasıl hemen hareketlendi?
Hakikaten Nurhayat Hanım sessiz kaldığında sen bir hamur de bakalım ne olacak.
Tamam.
Mutfakta deneyeceğim.
Hadi.
Üzüldüğün hamur diyeceğim.
Hamur.
O zaman biz...
Tamam.
Hadi önlüklerimizi giyelim. İlk malzememiz bugün çörekle başlayalım.
Giyelim.
Mayalanması var çünkü.
Tamam. Evet.
Çörekle başlayalım. Sonrasında da günü devam ederiz öyle. Ben onu karar